Kıymetli dostlar, herkese selamlar. Bugün farklı bir konuyla huzurlarınızdayım. Haber şu: Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü İsmail Kartal, İran'ın Persepolis takımıyla resmi anlaşma yaptı ve açıklanan haberlere göre bir buçuk yıl için iki nokta iki milyon dolar ücret alacak. Şimdi bu gayet güzel bir haber gibi görünebilir. İran'daki durumu bilmeyenler için hatta bu Türk futbolunun, Türk sporunun bir başarısı olarak da addedilebilir ki Fenerbahçe dahil bu konuya hatalı bir yaklaşım içinde. Şimdi size olayın gerçek mahiyetini açıklayalım.
Kırmızı beyaz renkleri, kendilerini Kızıl Kurtlar olarak adlandıran taraftarları. Dünyanın en fazla Türk taraftarına sahip, İran'daki Türklerin simgesi haline gelmiş bir kulüp. Traktör Sazi, yeni adıyla Traktör Futbol Kulübü. İran'da Türk nüfusunun yoğun olarak yaşadığı Güney Azerbaycan bölgesindeki Tebriz şehrinde bin dokuz yüz yetmiş yılında kurulan Traktör Kulübü'nün adı şehirde bulunan traktör fabrikasından geliyor. Traktör, iç saha maçlarının tümünü dolu tribünlere karşı oynuyor. Ortalama altmış yetmiş bin civarında bir rakamdan bahsediyoruz. Traktör ile El Nasr takımı arasında Asya Şampiyonlar Ligi maçını altmış beş binin üzerinde taraftar izleyerek iki bin on altıda Asya rekoru kırılmıştı. Geçtiğimiz Şubat ayında ise İran Ligi'nde oynanan İstiklal karşılaşması tam yüz bin traktör taraftarı tarafından izlenmişti.
Bildiğiniz gibi İran'da bir traktör takımı var. Bütün Türk dünyasının göz bebeği ve İran'daki Türklerin yaşadığı sıkıntıları, rejimin baskısını, Molla Fars sisteminin Türklere yaptıkları sistematik baskıları sadece takımın üzerinden maçlarda yaptıkları tezahüratlarla dile getirebiliyorlar ve İran'daki Türkler için futbol doğal olarak traktör takımı da inanılmaz bir ilgi alanı. Tıpkı bizde olduğu gibi. Fakat bizden farklı olarak İran'da yaşayan kırk beş milyon, en az kırk beş milyon Türk'ün özellikle traktör çok farklı bir anlam içeriyor. Onlar için adeta özgürlüğün sembolü, bütün Türk dünyasıyla bir, bir bağ kurmalarına en büyük iletişim aracı olarak traktör takımının maçlarını görüyorlar ve her türlü engellemeye rağmen bu yüzden inanılmaz, mesela traktör takımının maçlarına inanılmaz bilet ücretleri uygulanıyor. Buna rağmen bütün tribünleri doldurarak beş kat, on kat, gerekirse fazladan para ödeyerek o tezahüratları, o müthiş sloganları, içlerindeki Türklük sevdasını o maçlarda, traktör maçlarında haykırıyorlar. Şimdi konunun kritik noktası şurası sevgili dostlar. Bu traktör takımının İran Ligi'ndeki en büyük düşmanı, rakibi, ölümcül Bir şekilde aralarında bir rekabet olan takım Persepolis. Çünkü neden? Persepolis de tam tersine İran'daki resmi rejimin takımı. Aşırı Fars milliyetçileri en çok bu tarz takım taraftarlar arasında yer alıyor ve şimdi birazdan size izleteceğim videoda olduğu gibi her maçta özellikle Türklere hakaret içeren tezahüratlarda bulunuyorlar. Buyurun izleyelim. Şimdi burada Persepolis taraftarları, yani neresinden tutsanız hatalı bir karar, yanlış bir tercih değil. iki nokta iki milyon dolar, on milyon dolar verseler İsmail Hoca'nın bu transferi yapmaması gerekiyor. Yani o kadar kritik bir hata ki İsrail'in Maccabi takımını çalıştır çalıştırsa belki de bu kadar sorun olmazdı. Şimdi traktör takımıyla Persepolis arasında şu anda da İran Ligi'nde çok ciddi bir rekabet var. Bildiğimiz kadarıyla tra- e, traktör takımı ligin bütün engellemelere rağmen, hakem oyunlarına rağmen e, birinci sırada, Persepolis üçüncü sırada. Ve İsmail Hoca yaptığı açıklamada Persepolis'i Asya şampiyonu yapacağım gibi çok iddialı bir açıklamada bulunmuş. Fenerbahçe Futbol Kulübü de bu transferi e, büyük bir memnuniyetle karşıladıklarını ve bundan sonra e, Fenerbahçelilerin de ikinci takımlarının Persepolis olacağı gibi çok çok yanlış bir e, basın açıklaması yaptılar. İran'daki gerçek durumu bilmediğimiz için bu konuda maalesef e, büyük bir e, bilgi eksikliği olduğu için bu tip bir hatalı açıklama e, yapılmış. Çünkü İran'daki Türkler arkadaşlar, birincisi traktör takımıysa birinci bir numaralı takımları, iki numaralı takımları da mutlaka ya Fenerbahçe ya Galatasaray ya Beşiktaş oluyor mutlaka. E şimdi siz İran'daki en faşist takımın, Türk düşmanı takımın teknik direktörü İsmail Kartal diye Persepolis bizim ikinci takımımız olabilir mi? Böyle bir hata olabilir mi? Böyle bir yanlış yapılabilir mi? Buradan İsmail Hoca'yı çok ciddi bir şekilde uyarmak istiyorum. Bir an önce bu hatadan dönsün, bu transferi iptal etsin. Çünkü başarılı olsa da netice alamayacak. Başarısız olsa zaten hemen topun ucuna, namlunun ucuna konulacak. Çünkü e, oradaki Türk düşmanı, o aşırı radikal taraftarlar zaten e, İsmail Kartal'a bir kere özellikle Türk olduğu için çok daha fazla tepki gösterecekler. Dolayısıyla eğer sağ salim düşünecek olursak bu transferin başlamadan iptal edilmesi, bu hatadan dönülmesi çok çok elzem bir durum. E, dileriz öyle olur. Gelişmeleri takip edeceğiz. Kalın sağlıcakla.
Farsların aslı Çingenedir. Hindistan Çingenesidir. Bakın, bununla da ilgili bin yedi yüzlerde kitaplar var Avrupa'da.
Kıymetli dostlar, herkese selamlar. Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü İsmail Kartal'ın İran'ın Persepolis takımına transferiyle ilgili yaptığım video inanılmaz bir ilgi gördü. Birçok sosyal medya mecralarında binlerce kez paylaşıldı. Bu ilginizden ve hassasiyetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ama maalesef şu ana kadar İsmail Kartal'ı bu hatalı transferden vazgeçirmeye muktedir olamadık. İsmail Kartal İran'da alay ve alay ile törenlerle karşılandı. İlk maçında traktör takımıyla karşı karşıya geldi. Fakat devam etmesi mümkün mü?
Asla ve kata bu şekilde bir başarı elde edemeyecek İsmail Kartal, çünkü bir kere kırk beş milyon İran Türk'ünün ve Türk dünyasının göz bebeği olan traktör takımının gönlünü kırdı. Onları inanılmaz bir üzüntüye sevk etti. İran'ın en faşist Türk düşmanı takımının başında bir Türk teknik adamın olması utancını bizlere maalesef yaşattı. E, tabii ki olayın bir de bilinmeyen boyutları var. Bakın maçtan önce yapılanları size söyleyelim. Persepolis idarecileri özellikle traktör takımına kanunen zorunlu olmasına rağmen bilet vermediler, bilet satmadılar. Özellikle Erdebil doğumlular, Tebriz doğumlular stada sokulmadı ve buna mukabil Persepolis taraftarlarına da binlerce bedava bilet dağıttılar ve böylece İsmail Kartal'ın gözünü boyamak için öyle bir tablo oluşturmuş oldular. İsmail Kartal da böyle büyük bir sevinçle kendisine yapılan o sahte tezahüratlara kanmış oldu. Halbuki maç boyunca yine Türklere inanılmaz hakaretler edildi. doksan dakika boyunca küfürlü tezahüratlar yapıldı. İsmail Kartal acaba onları anlayabildi mi? Bir kimseye danışıp da çevir, çevirisini yaptırdı mı? Neler söylendi o tezahürat, küfürlü tezahüratlarda? Kime küfürler edildi? Türklüğe hakaret edildiğinin farkına vardı mı acaba? Veya en azından daha önce traktör takımını çalıştıran Mustafa Denizli Hoca'ya bir danışabildi mi? Yine aynı şekilde Ertuğrul Sağlam Hoca'ya bir danıştı mı? İran'daki bu hassas dengeleri öğrendi mi? Bilgisi var mı? Bilmiyoruz. Bunları şu ana kadar bilmiyoruz. Eminiz kısa zamanda o da kendisi de öğrenecektir. Veya maçtan sonra traktör takımı taraftarı bir kız kardeşimizin başına gelenlerden haberi oldu mu? Yüzlerce Persepolis taraftarına karşı bozkurt işaretini yapan o kız kardeşimizin başına gelenlerden haberi var mı? Ağzı burnu kanlar içinde o kıza saldırdılar, darp ettiler, yaraladılar. Ama buna rağmen kimseye geri adım attıramadılar. O başka mesele. Tekrar söylüyoruz, tekrar edelim buradan. İsmail Kartal'ın Persepolis macerası hüsranla bitmeye mahkumdur. Başarılı olsa da hüsrana uğrayacak. Başarısız olursa zaten davul zurnayla İran'dan onu Türkiye'ye yollayacaklar. Bu transfer başından hiç olmamalıydı. Bu şekilde bir faşist Türk düşmanı bir takıma değil İsmail Kartal'ın, hiçbir Türk teknik direktörün gitmesi, bu şekilde bir transfer yapması asla kabul etmeyeceğimiz bir şey. Biz bu konudaki yayınlarımızı sürdüreceğiz, uyarılarımızı yapmaya devam edeceğiz. Ne zaman ki İsmail Kartal da bu hatasından dönene kadar biz de kendisini uyarmaya devam edeceğiz. Yaşasın Türklerin kardeşliği, yaşasın traktör takımı.